Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi video dışı hiçbir şey yapmadım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm vampire dönüştük. Hatta ayin için bak kan toplamaya bile başlamıştık. Şimdi test etmek istediğim bir şey var. Normalde filmlerde falan nasıl olur? Vampirler güneş çıkınca yanarlar. Mesela bak güneşe çıktım. Ekran yanından sararmaya başladı. Efekt geldi. Ama hasar yemiyorum şu an. Oğlum hasar yemeyeceksen ben gündüz de gezerim. Acaba biz şu an yarı vampir gibi bir şey falan mıyız? De ne alaka? Bilmiyorum yani, güneşten hasar yeriz diye düşündüm ama yemedik. Peki, peki. Şimdi bu aleti... Oğlum bak ben buradan elmas melmas bulurum bununla. Neyse tamam. Şimdi bak bunun içine kanı dolduruyoruz. Bak sağ klik kan doluyor. Bunun dolması bayağı uzun sürecek. Bayağı bir kan gerekecek. Bu bölüm toplarız. Tabii ki kanı sadece bu şekilde de toplayamayız. Bak yarısı falan doldu aşağı yukarı. Hatta daha bile az olabilir. Şimdi tabii karnımız da acıkıyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. İstersek gündüz uyuyabilmek için tabut yapabiliyoruz kendimize. 3 tane yün lazım. Odun lazım. Bu yapılır. Bu kolay. Bunda bir şey yok. Şimdi şeyi yapacağım. Daha hızlı kan biriktirmek için şöyle bir şey yapacağım. Gözüm görürse. Şimdi bu kan eleğinden bize lazım ama demirimiz yok. Evet. Bunu sonraya da bırakabiliriz. Birkaç tane daha bir şey vardı da dur. Benim gözüm görürse. Bak şimdi. Bize bu alet lazım. Tamam mı? Bunun dışında şu lazım. Kan kabı. Bir de kan öğütücü lazım. Bu ne? Simya kazan. Yok o lazım değil. Onunla bir işimiz yok. Lazım olanlar bak. Kan eleği, kan kabı, kan öğütücü. Bu üçü lazım. Bu üçüyle etleri parçalayıp kanını çıkarıyoruz. O işe yarıyor. Acaba vampir kanı şu şeyin içine konuyor mu lan? Şunları geri ver. Vampir kanlarını da ver. Bunlarla ayin yapılıyor. Fakat bu farklı bir şey. Yok buna konmuyormuş. Tamam. Şimdi yapılacak şey belli. Kan toplayacağız. Bunları şuraya bir atayım. Şişeler kalsın. Etleri at. Önce bir karnımızı doyuralım. Sonra kan depolarız. Bu arada random bir şekilde hayvanları zombiye dönüştürme ihtimalimiz de varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Acaba belli bir süre kalınca mı hasar yiyoruz lan dışarıda? Bak bunlar vampir oldu ya, sabah yanıp öldüler bak. Loot'u da alamadık gitti, neyse önemli değil. Seni bir emeyim. Karnını doyurayım. Bununla karnımı anca doyuracağım ben zaten.
Bak bu zombiye dönüş şey, zombi diyorum. Şeye dönüşmedi bu. Nedir onun adı? Vampire. Bu dursun. Komple de öldürmeyeyim. Kanları sonra tekrar tazeleniyor çünkü. Bak birazcık dolmuştur. Bunu sonuna kadar emmiştim az önce. Daha dolmamış da doluyor kanları. Komple öldürmeyeyim ki. Sağda solda kan toplamak için bir saat hayvan aramayalım. Oğlum köyde hiç şey yapacak biri yok. Acaba bak. Avcının evi burası mı lan? Neredeydi avcının evi? Burası avcının evi galiba. Orası olması lazım aynen. Mesela içeri girsem avcı bana saldırır mı? Sonuçta vampir avcısı eğitmeni değil mi? Reis. Bir vuracak gibi yaklaşınca. Anan. Oha. Çok pis vurdu. Çok pis vurdu. Tamam. Buna bulaşmıyorum. Ben bir güçleneyim, senin götünü keseceğim ben. Sen orada bekle. Hocam bana kan emecek bir şeyler lazım. Bak zamanında o domuzları öldürmek yerine çiftleştirip çoğaltsaydık iyi olurdu. Ne satıyorsun lan? Bir şey de satmıyor. Gel senden azıcık kan çekeyim ya. Bu arada dur bakayım. Mesela açlığım fullendi. Kan çekince otomatik şişeyi dolduruyor kendi. Güzelmiş bu. Tamam, dediğim gibi öldürmüyoruz kimseyi. Sadece hafif kanını emip bırakıyoruz. Hedefimiz bu. De köy, oğlum bu köyde niye bu kadar az köy... Ne oluyor lan oyuna? Bu köyde niye bu kadar az köylü var lan? Baksana evler full boş. Hocam bize hayvan lazım. Bak golemi emebiliyor mu lan? Gerçi golemde. Aa çakala bak. Bana saldıracak. Sen oradan çıkamazsın ki. Ben zamanında çıksın diye yer yapmıştım buna. Yaklaşsam vurur muhtemelen. Yaklaşmayacağım. Dur bakayım ineğin kanı doldu mu? Deneme amaçlı. Bak birazcık dolmuş. Bu yarına fullenir onun kanı. Ama dediğim gibi şu an bizim hayvanı üretmemiz lazım. Yani sürekli olarak bize kan kaynağı sağlayacak bir şey lazım. Böyle sağda solda gezip bir tane ineği emcüklemekle olmaz bu iş. Köyde de köylü yok ya. Şurada bir dayı var. Bak buradaki domuzların hepsini yemiş miyim? Bir tanesi yaşıyor. Gel bakayım aslanım. Seni birazcık emeceğim. Şişeyi doldur şişeyi. Çok emdik dur. Bu şişe fullendi herhalde. Mesela elime şişe almama gerek var mı acaba?
Yok, kendi otomatik dolduruyor. Reis seni de çok emmiyorum. Şuradan iki fırt alıp gideceğim. Hadi Allah'a emanet. Hiçbiri ölmesin ki sonra bir daha şey yapabilirim. Ulan gece acaba zombileri falan emebilir miyim? Bir de bak mesela Iron Golem bana saldırdı ya. Gerçi o köylüleri emdiğim için de saldırmış olabilir, emin değilim. Vampir olduk ya, belki moblar bize artık saldırmıyordur. Hiç zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu da. Olabilir. Şimdi kan sunağımızı doldurmaya devam edelim. Elimizdeki kanlarla. <coughs> Bunu fulllememiz lazım da. Hocam bunu nasıl fullleyeceğiz ya? Bu da yarısının birazcık üstü dolmuş. Ahtapotları emebilseydik iyi olurdu. Şimdi şu şey ağacını bir aç, skill ağacını. Neredeydi o? Yetenek ekranı. Bak bir sonraki upgrade'imiz gece görüşü. Şu an biz vampiriz. Bu açıldı zaten. Beceri puanımız yok. O kan şeyini yapmamız lazım. Gece görüşü ve alacağız bir dahakine. Daha sonra can yenileme. Sonra yarasa modu. Yarasalar çağır mı? Oo, yarasa çağırabiliyoruz veya bak buradan neyi seçiyoruz? Vampir öfkesi. Oğlum çok iyiymiş lan bu. Bak gene bir şey oldu. CMD açıldı. Tamam. Mesela bak et yemeği deneyeceğim. Et yersem ne olur? Aa, hiç karın doyurmuyor lan. Ya kan şeyi hiç dolmuyor. Çürük et yiyeyim. Zehirleneceğiz mi? Yo. Hiç bunlar karın doyurmuyor. Dediğim gibi o aleti yapıp buradan kan şey yapmamız lazım. Kan üretmemiz lazım. Yatabiliyor mu? Gece bir test edelim bakalım. Reis sende kan var, azıcık emeyim lan. Karnım doysun en azından. Tamam yeter. Siz ne alemdesiniz? Bak kanları doluyor. Acaba yanlışlıkla köylüyü de vampire dönüştürüyoruz mu lan? Öyle bir şey var mı? Hani hayvanları dönüştürüyoruz ya. Bak bu fullenmiş. Aslanım benim. Emeyim seni. Tamam. Çok emmeyeceğim. Dediğim gibi öldürmeyelim. Şu yukarıda inek vardı. Bir de ona gidip bakalım. İnek. Gel bakayım lan. Dolmuş bunun da kanı. Senden de azıcık kan alayım.
Gel gel bir fırt daha çekeyim. Tamam. Mesela şimdi bak. Moblar spawn olur. Eğer moblardan kan çekebilirsem zombilerden kan çekerim geri kaça kaça. Oğlum dur şuradan bir yerden meşale alayım. Önümü görmüyorum lan. Şu elimde dursun. Mesela şu an mob spawn olması lazım sağda solda. Gerçi benim çok yakınımda spawn olmazlar da. Şunu dolduralım hocam. Elimizdekilerle. Lan taş kılıçla geziyoruz ya bir de. Neyse bir dahaki bölüme ben azıcık maden falan bir şeyler yaparım. Demir memir bir şey buluruz. İnşallah. Oğlum niye bir şey spawn olmuyor? Oyun normalde. Neyse dur domuz buldum. Domuz emeyim. Mesela bak Creeper var şurada. Gelecek mi Creeper bana saldırmaya? Aa, saldırmıyor lan. Ana çok iyi. E oğlum bütün gece gezip ben kan toplarım. Gel bakayım lan domuzcuk. Dur şimdi Creeper'dan da kan emmeye çalışacağım. Muhtemelen emilmez Creeper'dan ama. Bak bu zombiye dönüştü mesela. Şey, zombi diyorum. Neydi o? Vampir vampir. Mesela Creeper gel bakayım buraya bir. Senden kan emiliyor mu lan? Creeper'da kan yok. Zombi de vardır belki kan. O da düşük ihtimal. Bak hepsi ölmüyor. Bazıları tamamen emsen bile şeye dönüşüyor. Aha. Şu koyunları emelim. Yani mobların bana saldırmamız çok iyi. Gece çok rahat geziyoruz çünkü. Tabi bunlar saldırmıyor ama vampir avcıları denk gelirse onlar saldırır. Bak koyun da dönüştü. Bak Enderman var. Enderman'de kan yoktur gerçi lan. Oğlum her şeyi vampire dönüştürüyorum bu arada. Kanlar da fullendi muhtemelen. Bak bu da dönüştü. Ölmedi lan hiçbiri. Neyse sabah yanacak onlar zaten. Dur bakayım. İki şişemiz daha dolmamış. Onları da fullleyelim. Sen bu vampir. Reis. Sana yine gözünün içine bakmayayım da belli olmaz. Saldırır maldırır.
Bu öldü mesela. Tiplere bak ya. Hocam şunları şöyle bir salla. Şunları elimize alalım. Bunlar niyeyse dolmuyor şu an. Bakalım hayvan arayalım. Bu arada hiç bak zombi iskelet niye spawn olmuyor? Sen normal misin lan? Normal. Böyle geze geze kan toplayacağız. Bak örümcek var. Anan. Bu niye saldırıyor? Creeper saldırmıyor da. Ne, örümcekle yarasalar kavgalı mı? Ne bu? Oğlum zombi falan da saldırıyordur o zaman. Anlamadığım bir şekilde sadece Creeper saldırmıyor. Oğlum siz nereden çıktınız lan? Az önce yoktunuz. Deli midir nedir ya? Creeper? Baksana oğlum, Creeper saldırmıyor. İskelet saldırıyor mu? Saldıracak gibi bu. Yo, saldırmadı. Örümceklerle biz kavgalıyız herhalde, ben anlamadım. Hasmımız mı lan örümcekler bizim? Neyse dur şimdi elimizdekileri de dolduralım. Kanım tabi biraz azaldı dayak yiyince. Direkt buradan kan da içebiliyorum bu arada şu an. Tabi bunları şimdi dolduracağım da. Hatta bak bir tanesini içine koymayayım, göstereyim. Aha fullledik lan. Dur. Bak bunu içtim mesela. Az da şuradan içtim mi? Tamam. Bunu sabah yapalım gündüz gözüyle. Dur. Yatalım hemen. Sabah olsun. Kalk lan. Sabah yaparız. Dur şimdi. Hocam bir fırt daha kan içeyim. Sabah kanı. Şimdi şunu at. Bunu at. Bunu at. Diğerleri kalabilir. Artık elma patates yemiyoruz. Bunları da atabiliriz. Kanlar kalsın. Şişeler kalsın. Tamam. Çekil bakayım lan. Şimdi aynı için tek yapmamız gereken Allah. Galiba yaptık. Aynen. Levelimiz 2 oldu. Bir tane daha cambarımız arttı. Şimdi bu aleti bir daha fullesem. Bir daha upgrade yapabilir miyiz acaba? Çünkü bak kanın tamamı gitmedi. Bir tur daha fullerim ben bunu. Deneyeceğim. Ama ondan önce tabii ki upgrade'imizi basalım. Şimdi bir puanımız geldi. Tak, gece görüşünü açtık. Tamam. Gece test ederiz bakalım gece görüşünü. Reis senden azıcık kan çekeceğim. Kusura bakma.
Hadi bir fırt daha çekeyim. Tamam. Bunu da dolduralım. Bunu bir tur daha bir dolduralım bakalım. Bir kere daha level alacağız mı? Öyle olursa dediğim gibi video dışı ben bir maden yaparım. Tamam mı? Demir falan toplarız. O yapacağımız aletleri yaparız. Hem hayvanların kanını alırız, hem de etleri parçalayıp kanını çıkartırız. Bayağı bir kan kaynağımız olmuş olur. Hatta ben üşenmezsem hayvan getiririm base'in oraya. Çiftleştirir çoğaltırız onları. Bir de test etmek lazım. Acaba kanını emince mi daha çok kan geliyor yoksa etini kana şey yapınca mı, çevirince mi daha çok geliyor? Oğlum ben karnımı doyurana kadar hayvanda kan kalmıyor ya. Bak güneşte yanıyor bu. Biz yanmıyoruz. Niyeyse. Ulan acaba şundan mı diyeceğim de ne alakası var? Oy burada güzel hayvan var, dur. Kanı buradan doldururuz bayağı bir. İneklerden iyi kan çıkıyor lan. Ey maşallah. Bu ineklerden harbi iyi kan çıkıyor ha. Bak bu ölecek şimdi. Hızlı ölüyor bir de. Bir dur lan bir. Dur bir dakika, şişeleri fullledik mi fulllemedik, dur. İki şişe kalmış. Bunları da fullleyince o aleti yine doldururuz diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Bu da gitti. Bir tane daha vardı sanki inek burada. Yokmuş. Neyse aşağı inmeye üşendim, dur. Zaten 4 şişe full şu an. Bence yeter 4 şişe. Gidelim bir bakalım. Bu aleti bir tur daha bir dolduralım. Yine kullanabiliyor muyuz? Ben çünkü böyle böyle levelimi arttırırım sürekli. Tabii çeşitli farklı ayinler de var. Sadece bu değil. Bu ayin bile sayılmaz. Bu sadece kan sunağı. Bunu dolduruyoruz. Kullanıyoruz. Şöyle yapalım. Doldu galiba. Hop bir tur daha.
Havada efektler çıkıyor, yıldırım çarpıyor. Evet, bir level daha kazandık şu an. Şunları bir daha doldurayım. Bir kalp daha arttı canımız. Hemen skill ağacımızı açıyoruz. Ne oluyor lan? Bir dakika, mide bulantısı yiyoruz şu an. Sebep? Güneşe çıktık diye mi oluyor? Yapma. Artık can yenilememiz var. Sınırsız. Can yenilemek için kan içmemize gerek yok. Gerçi dur lan, bunu daha açmadık. Aa, bu bir puan bu galiba 2 puan istiyor lan. Ha yok, açılıyormuş, tamam pardon. Bir dahaki de yarasaya dönüşme. Hayırlısı. Mesela çıksam bir daha güneşe. Az önce galiba yıldırım çarpınca öyle bir efekt oldu. Bak artık gittikçe daha da vampire dönüşüyoruz biz. Bak şimdi olayı anladım. Gittikçe daha da vampire dönüşüyoruz. Bak uzun süre güneşte kalınca bak bulantı geldi. Canım gidecek mi onu test edeceğim. Yok, canım gitmiyor. Ama muhtemelen güneşte dolandıkça böyle sürekli ufak ufak şey olacak. Nedir onun adı? Sürekli bak bulantı geliyor sürekli. Zaten hasarımız da düşüyor. Ulan şuraya bir bulantıyla şey geliyor. Onlar sıkıntı. Artık tabut yapıp uyuyup gece gezmemiz lazım bizim. Bizim işimiz gece artık. Zaten çoğu şey saldırmıyor. Bir tek örümcekler saldırıyor gece. Onları da keseriz. Ne olacak? Dur şimdi. Artık bak can yenileme yeteneğimiz var. Bunu bir test etmek istiyorum. Bunu nasıl test edeceğiz? Suya girip boğulsam. Ne oldu lan? Oğlum. Aa, hata verdi. Niye? Allah Allah. Niye hata verdin lan? Neyse, bu bölüm birazcık kısa olacak. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, siyah ekranla video bitiriyorum. Yaptığımız işe bak. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.